Herkese merhabalar. Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lokmalık, çikolatalı nefis bir poğaça tarifim var. Hem yapması keyifli hem de yemesi. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. İlk olarak yoğurma kabına bir çay bardağı ılık suyumu alıyorum. Kullandığım çay bardağı ölçüsü yüz yirmi beş mililitre. Sonrasında bir çay bardağı ılık süt ekliyorum. Bir paket instant maya ekliyorum. İsterseniz yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz. Ve yarım çay bardağı pudra şekeri ekliyorum. Şimdi bütün bu malzemeleri spatula ile karıştırıyorum. Pudra şekeri yerine alternatif olarak toz şeker de kullanabilirsiniz. Malzemeleri şöyle bir karıştırdım. Şimdi içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bir adet yumurtayı da ekledikten sonra yine malzemelerimi karıştırıyorum ve son olarak unumu ekleyeceğim. Poğaçamızın malzemeleri bunlardan ibaret. Oldukça az malzemeli. Bu kadar az malzemeli olmasının yanı sıra çok da lezzetli bir tarif. Unun büyük bir kısmını ekliyorum. Bu tarifimde toplamda üç buçuk su bardağı un kullandım. Kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz elli mililitre. Sizler lütfen ununuzu eklerken yavaş yavaş ekleyin. Çünkü hamurun kıvamının oldukça yumuşak olması gerekiyor. Un miktarını birden fazla kaçırmayın. Neredeyse ele yapışan yumuşak bir hamur hazırlayalım ki poğaçalarımızın dokusu yumuşacık olsun. Hamuru yeteri kadar toparladım. Şimdi tezgaha çok az un serperek hamuru tezgaha alıyorum. Tezgaha aldıktan sonra yaklaşık üç dakika boyunca güzelce yoğuracağım. Özlü, kaliteli bir hamur olmasını sağlayacağım. Tabii bu tezgaha serptiğim unla birlikte toplamda üç buçuk su bardağı un kullandım. Lütfen daha fazla kullanmayın. Her hamur işi tarifimde söylediğim gibi bu tarifte de sizlere şu püf noktasını vermek istiyorum. Yoğurduğunuz hamur mayalı ya da mayasız olsun hiç fark etmez. Ne kadar güzel yoğrulursa sonuç o kadar güzel olur. Hamur kıvamını aldı ve hamur kesme kartıyla tek elimle yoğurmaya devam ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi hamurun kıvamı oldukça yapışkan. Daha fazla un eklemeyelim lütfen. Yeteri kadar yoğurmuş olduğum hamuru yoğurma kabının içerisine alıyorum.
Üzerine bu şekilde düzelttikten sonra tabağını kapatalım ve bir saat boyunca oda sıcaklığında mayalandıralım. Hamuru oda sıcaklığında bir saat boyunca mayalandırdım. Havasını alarak hamuru tezgaha alıyorum. Tarifimde kullandığım bütün malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına da ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Tezgaha çok az un serperek hamuru tezgaha alıyorum ve çok kısa süre yoğuruyorum. Hamuru toparlıyorum. Köpük köpük yumuşacık bir hamur oldu. Hamura yuvarlak bir form verdikten sonra iki eşit parçaya kesiyorum. Kesmiş olduğum hamuru şimdi silindir haline getiriyorum. Daha da inceltiyorum. Çünkü bezelerimizi oldukça küçük alacağız. Tabi isterseniz bezeleri daha büyük alarak poğaça şeklinde de hazırlayabilirsiniz. Ama benim yaptığım gibi lokmalık yaparsanız çok daha güzel görünecektir. Bezelerinizi alırken eşit almaya özen gösterin lütfen. Tamamını hazırlıyorum. Daha sonrasında yuvarlayacağım. Kesmiş olduğum hamurları şimdi yuvarlıyorum ve bir bezin üzerine alıyorum. Tezgaha bu şekilde yuvarlayıp koymayın. Aksi halde yapışacaktır. Ya un serpmeniz gerekecek ya da benim yaptığım gibi bir bezin üzerine koymanız gerekecek. Bu tarifimden toplamda yirmi sekiz tane beze elde ettim. Tamamını yuvarlıyorum ve bezin üzerine koyuyorum. Bezelerim artık hazır. Hiç zaman kaybetmiyoruz ve hemen poğaçamıza şeklini veriyoruz. Hamuru tezgaha alarak yaklaşık bir çay tabağı büyüklüğüne gelene kadar açıyorum. Daha sonra içerisine sürülebilir çikolata koyuyorum. Yapımı biraz İzmir bombasını andırsa da lezzeti çok daha güzel. Sonrasında hamuru tıpkı poğaça kapatır gibi kapatıyoruz. Hamurun kıvamı oldukça yumuşak. Kolaylıkla kapanacaktır. Tabi bu aşamalarda lütfen un kullanmayın. Aksi halde hamurunuz kapanmaz ve pişme esnasında açılmalar olur. Diğer yandan da fırın kabının içerisine yağlı kağıdımı koydum. Yuvarladığım hamuru içerisine koyuyorum.
Hazırlaması da gördüğünüz gibi oldukça keyifli. Yemesini artık siz tahmin edin. Bu poğaçanın en önemli püf noktasını sizlerle hemen paylaşmak istiyorum. Aralarına çok fazla mesafe koymadan yan yana koyun. Poğaçalar piştiğinde tamamen birbirine yapışık olması gerekiyor ki daha yumuşak olsun. O yüzden kullandığınız fırın kabının ebatına dikkat edin lütfen. Çok fazla büyük olmasın. Sizlerin de görmüş olduğu gibi tarifi yapmak oldukça pratik. Zaten gerekli bütün püf noktaları da videomda sizlerle paylaşıyorum. Yine de aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Gördüğüm an sizlere hemen dönüş sağlayacağım. Son bezemi de yuvarladıktan sonra artık fırın kabının içerisine koyuyorum. Şu anki görüntüleri bile oldukça güzel. Piştikten sonra çok daha güzel olacak. Şimdi üzerine bir tabak kapatıyorum ve on beş dakika boyunca bu şekilde bekletiyorum, mayalandırıyorum. Bu esnada fırınımı da yüz seksen derece alt üst ayara açtım. Fırının tamamen ısınmış olması gerekiyor. Poğaçalarımı on beş dakika boyunca beklettim. Çok güzel bir şekilde kabardılar. Şimdi üzerine yumurta sarısı süreceğim. Bir adet yumurta sarısının içerisine üç yemek kaşığı süt koydum. İkisini güzelce karıştırıyorum ve poğaça hamurlarının üzerine sürüyorum. İçerisine katmış olduğumuz süt sayesinde poğaçalarımızın üzeri daha da nar gibi kızaracak. Üstelik çok da parlak olacak. Hamurların üzerine yumurta sarısı sürerken lütfen çok fazla bastırmayın. Mayalarını söndürmeyin. Tamamının üzerine yumurta sarısı sürdükten sonra parça badem gezdiriyorum. İsterseniz fındık veya ceviz de serpebilirsiniz veya hiçbir şey serpmeden de o şekilde fırına sürebilirsiniz. Ve artık fırına girmek için hazır. Önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derecelik alt üst ayarlı fırına poğaçalarımı gönderiyorum. Pişme süreleri oldukça kısa. Lütfen çok fazla başından ayrılmayın. yirmi dakikanın sonunda poğaçalarım nar gibi kızardı. Fırından çıkarınca bir on dakika ilk sıcağının gitmesini bekliyorum. Daha sonrasında sizler için sunuma hazırlıyorum ve doku testine geçiyoruz. Poğaçaları yağlı kağıtla birlikte kaldırıyorum ve sunum tahtasının üzerine alıyorum. Hem görüntüsü hem de kokusu gerçekten harika oldu. Birazdan sizlere içinin güzelliğini de yakından göstereceğim. Lokmalık poğaçalarımız artık servise hazır. Altındaki yağlı kağıdı da alıyorum ve üzerine pudra şekeri serpiyorum.
Hem görüntüsü hem de lezzeti harika bir tarif oldu. Sizlere de tavsiyem bu güzel poğaçalarımı en kısa zamanda denemeniz. İnanıyorum ki hem lezzetine hem de dokusuna sizler de hayran kalacaksınız. Bu güzel poğaçalarımızın bir de iç dokusuna bakalım. Ne kadar yumuşak olduğunu umarım anlayabilirsiniz. Tel tel ayrılıyor. Ve hamurları çok iyi bir şekilde kapattığımız için hiçbir çikolata sızması olmadı. Adeta sünger gibi. İçinin güzelliği de görmüş olduğunuz gibi. Yumuşacık poğaçalarımız artık servise hazır. Yapıp deneyecek olan bütün arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun. Yine nefis bir tarifimizin sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun. Başka tariflerde ve başka lezzetlerde buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.